Karşıya bak. Sıkıntılı. Çok sıkıntı değil de böyle söylüyorum. Burası.
Tabii Acıpayam Kanyonu dediğimiz o kanyon gerçekten Allah'ın bizlere lütfettiği bir cennetin köşesi. Bu vatanın güzel bir köşesi. İnşallah tüm insanların görmesini istediğimiz bir alan. Orası Benlik ve Olukbaşı köylerimizin tam da ortasında. O kanyon keşfedildiğinde daha doğrusu yani bizim gördüğümüzde, bizim fark ettiğimizde, yoksa asırlardan beri o kanyon orada tabii ki. Hepsinin dikkatini çeken bir bölge. Acıpayam Kanyonu olsun istedik. Tabii bu konuda değişik çalışmalar da var. O bölgenin adı Gireniz malum. Yine eski adıyla bu kanyon Çatak Kanyonu denmiş. Acıpayam Gireniz veya Acıpayam Çatak Kanyonu da denebilir. Ancak Acıpayam Kanyonu sanırım yakıştı. İl Kültür Turizm Müdürümüz Turan Veli Başkanım sağ olsun ekibiyle üniversiteden hocalarımız da geldiler. Bir takım çalışmalarla ilgili bizim genç arkadaşlarımıza özellikle bir toplantı yaparak bilgi verdiler. Yani bir yerin tanıtımı nasıl popüler hale gelebilir, bu konularda çalışmalar yaptık. Bölgenin suyunu da görmüşsünüzdür ki bugün sanırım bir daha göreceksiniz. Turkuaz renkli, Türk'ün rengi yani daha doğrusu.
Oralarda sular doldu ve özelliği de şudur: bir damla su kaybımız yok. Ayrıca oradaki çalışmalar sırasında bir tek yeşil yaprak koparılmamıştır. Tamamen doğa kendi içinde taşların yeri değiştirilerek ve büyük kazılar yaparak falan değil, kayaların oyuklarından mağaralar yaparak veya işte ahşap ya da kargıdan kamıştan büfeler yaparak doğadan tamamen hiç ayrılmadan, zerre ayrılmadan insanın gittiği yerde doğa mutlaka birazcık zarar görür ama biz o zararı minimuma indirerek insanımızın da eğitilerek gerçekten o bölgeyi sahip çıkmalarını istiyoruz. Ancak güzellik orada değil, biliyor musunuz? Güzellik daha insanımızın %99'unun girmediği kanyon içinde. Ben girdim iplerle sarkıtılarak veya doğa severler mutlaka iplerle, zincirlerle çıkmışlardır. Yazın suda yürüyerek kanyonu 2,5-3 kilometrelik güzergahını gidip geleceğiz. Tabii 30 metrelik ve 12 metrelik şelaleler var. Onları aşmamız gerekiyor. Onları aşan insan sayısı çok az daha. Biz tam aşmış değiliz. Biz bir yandan 30 metrelik şelaleye kadar gittik. Diğer yandan dolaşarak oraya kadar indik ama arası muhteşem güzel. Gizemli bir dünya sizleri bekliyor orada.